Ben bütün hayatımı mert bir delikanlı olarak yaşamak istedim. İstanbul'u bırakıp gitmemin sebeplerinden biri de buydu. Ben pezevenk olmak isteseydim şimdi İstanbul'da milyonerdim, anlıyor musun? Bizim sonumuz yok be ana. O bambaşka bir dünyada, ben başka.
Çiğdem iyi kızdır be yavrum.
O iyi, ben kötüyüm ana.
Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü. Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün. Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben senin ananım, anan! Gününü görmeye hakkım yok mu? Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım?
Anam, güzel anam. Ben yaşamak istemez miyim? Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, babasız, acılar için. Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken be ana. Babam hastane kapılarında ölmedi mi be ana? Biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be ana?
Herkes korkuyor senden, herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile, ben bile, ben bile, ben bile.
Benim hayallerim tersine dönüyordu lan. Benim için tek endişe ediyordu lan babam. Sadece bana kalan hayallerim oldu lan. Senin gülüşün bile mutlu ediyordu lan. Hayatımı sikip de bitirdiniz lan beni. İçime ata ata öldürdünüz lan beni. Şöyle arkana bak kadın, hayat sana güzel mi? Hasan dediğin adam bitirdi lan kendini. Mutluluklar diliyorum sana güle güle kadın. Senin bemediğin şehirde ben canımı harcadım. Affet babam sen beni, oğlun sana bağırdı. Mehmet Cello tek benim yanımda kalandı. Çok dost dediklerim bana kahpelik yapardı. Bir iki yüz elli gram için beni hep satardı. Benim sevdiğim kız ise kalbimde yatardı. Bu gözlerim var ya senin yolunda ağladı. Daha ne istiyorsun kadın, canımı vereyim. Param pulum yok ki sana mal mülk vereyim. Babamdan kalan miras şerefim var benim. Şu dünyada teksin veri nimetim. Hayallerim darmadağın ettin sen kadın. Ömrümü verdim yine de yetmedi kadın. Rüyalarımda gördüm seni, ben ağladım. Kırmızı gül misali sen bana değerlisin.
Bizim sonumuz yok be ana.
Kafamı çevirdiğimde yoksun lan yanımda. Yoksulluk boğazımı bırakmıyor ki baba. Benim hayallerim vardı sadece onunla. Kim derdine ortak oldu söylesene bana. Şimdi sen mutlusundur, sarıl kızım sen ona. Beni tek sıcak tutan şey babamın mutluluğu. Benim derdim olunca çok koydu lan yokluğu. Biliyor musun kadın, kahpeliğin diz boyu. Kafayı yedim bunaldım, istemiyorum doktoru. Ben kendimi kestiğimde babam odasında ağlıyordu. Benim gözlerim ağlarken o mutluluktan uçuyordu. Bak kızım sen yoluna, benim kardeşlerim yetiyordu. İstediğim tek şey mutlu olmaktı kadın. Benim sevdiklerim Yanımda, siz yolunuza bakın. Sakın bana geri dönme, yolun açıktır kadın. Ömür boyu istemiyorum suratını görmek kadın. Benle dalga geçip de alay ettin sen kadın. Yaptıklarını çekeceksin biliyor musun kadın? Af dilemek için yalvaracaksın sen kadın. Sana ne anlatsam da yüzün kızarmaz kadın. Şükürler olsun Rabbime, aç ve açıkta değilim. Sokağın ortasında yıkılmış bir viraneyim. Sen olsan da olmasan da ben seni seveceğim. Güle güle, yolun açık, mutluluklar dilerim.